Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Sinema oyuncusu Belgin Doruk ile yönetmen ve senarist Özdemir Birsel'in oğlu Aydın Birsel, Bursa'daki evinin kapısının önünde ölü bulundu. Saat dokuz sıralarında Nilüfer ilçesi Görükle Dumlupınar mahallesindeki bir sitede meydana gelen olayda sabah saatlerinde sitenin önünde düşüp ağzından ve burnundan yara alan Aydın Birsel durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekibi Birsel'e müdahale etti. Burnuna tampon yapan sağlıkçıların hastaneye gitme talebini reddeden Aydın Birsel daha sonra Mudanya'ya gitmek için taksi çağırdı. Taksiye bineceği sırada burnu tekrar kanayan Birsel sürücüye yüzünü yıkayıp geleceğini belirterek evine çıktı. Dairesinin önüne gelen Birsel kapının önünde fenalaşıp yere yığıldı. Birsel'i yerde kanlar içinde yatarken gören apartmandakiler durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekibi Aydın Birsel'in hayatını kaybettiğini belirledi. Polis olayla ilgili soruşturmasına devam ediyor. Öte yandan Aydın Birsel'in Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden Belgin Doruk ile yönetmen ve senarist Özdemir Birsel'in oğlu olduğu da öğrenildi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz altıda dünyaya gelen Belgin Doruk, yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan beşte yaşamını yitirmişti. Birsel, iki bin on üçte Belgin Doruk'u anma etkinliğinde Türkan Şoray'ın elinden plaket almıştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Aydın Birsel'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.